Merhaba, ben Taha. Kocaeli Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere neden Kocaeli Üniversitesi ve neden Kocaeli Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği tercihinde bulunduğumdan bahsedeceğim. Kocaeli Üniversitesi'ni seçmemin en temel sebebi Kocaeli'nin bir sanayi şehri olması. İnşaat mühendisliğini neden seçtiğimi soracak olursanız, sayısal öğrencisi olarak önümde farklı mühendislik branşları bulunuyordu. Ancak ailemin de uzun yıllar boyunca bu sektörde çalışmış olması beni bu bölümü seçmeye itti. Bölüm hakkında birazcık konuşmam gerekirse, zengin akademisyen kadrosuyla mühendislik alanında analitik becerilerinizi pekiştirmenin yanı sıra alanında uzman öğretim üyelerinden yüksek kalitede teorik eğitim almış oluyorsunuz. Yapı malzemeleri laboratuvarlarında malzeme hakkında yapmış olduğunuz deneylerden, zemin laboratuvarlarında yapmış olduğunuz deneye kadar veya yapı modelleme derslerinde uygulamalı projelerle teorik eğitimi pratiğe çevireceğiniz birçok ders bulunuyor. Üniversitemizin seçkin kulüplerinden olan İnşaat Mühendisliği Kulübü'nde çeşitli görevlerde bulunarak iş ağınızı mezun olmadan geliştirebilirsiniz. Kocaeli'nin diğer bir avantajına değinmek gerekirse Kocaeli Mühendisliği Odası'nın birçok desteği bulunmakta. Bu destekler arasında çeşitli teknik geziler, çeşitli staj imkanları ve birçok seminere katılabilirsiniz. Ayrıca Kocaeli Üniversitesi Erasmus staj ve Erasmus eğitim imkanları da sunmaktadır. Ben de Polonya'ya giderek bu deneyimden yararlandım. Eğer siz de Kocaeli Üniversitesi'ni düşünüyorsanız ve inşaat mühendisliğini tercih etmeyi düşünüyorsanız gelmek istediğiniz yer tam olarak burası. Bir KOÜ'lü olarak hepinize sevgilerle.